LogAPP, Logo muhasebe programlarıyla tam entegre çalışan iOS ve Android'de kullanılabilen bir mobil süper app. LogApp'in içerisinde birçok yetenek barınır. Bu yeteneklerin bir tanesi de elbette asansör bakım yönetim sistemidir. Asansör bakım yönetim sistemi asansör menüsünden ulaşılır. Asansör bakım yönetim sisteminin amacı asansör sektörünün ihtiyacı olan tüm süreçleri bir uygulama aracılığıyla ve ana muhasebe program bağlantısı ile birlikte kullanabilmektir. Uygulamaya geldiğimizde sektörün ihtiyacı olan değerleri menülerde bulabilirsiniz. Menüde yer alan dashboard ekranından ilgili toplam müşteri sayısı, tanımlı olan asansör sayısı, tanımlı olan asansörlerden aktif anlaşması devam edenler, aktifte bekleyen arızalar, planlanan bakımlar, bu ayki revizyonlar, yakın tarihli sözleşmeler, bu ay bakılan asansör sayısı, bu ay bekleyen bakım sayısı ve kırmızı etiketli asansör değerleri birlikte toplamda alacaklı olduğumuz bakiye toplamlarını dashboard ekranından görebiliyoruz. Asansörler sayfasına gelindiğinde tanımlı olan asansörleri bu sayfadan görmemiz mümkün. Yeni bir asansör eklemek için sağ üstte yer alan artı butonuna basarak ekleme formunu açıyoruz. İlgili form üzerinden müşteri seçimi yapıldıktan sonra ilgili asansöre ait sicil numarası, kimlik numarası, asansör numarası, bakıma ait sözleşme numarası, sözleşmenin başlangıç tarihi ve bitiş tarihi, etiket tarihi ve bir sonraki tahmini etiket tarihi, buna bağlı etiketin şu anki rengi, aylık bedeli gibi değerler bu ekrandan seçilir. Montaj sekmesinde üretici firma bilgisi, garantinin başlangıç ve bitiş tarihleri, asansöre ait durak sayısı, blok, hızı, daire sayısı, montaj yılı, montajın standartı, sınıfı, asansörün tipi gibi değerler bu alandan seçilebilmektedir. Adres kısmında ise yetkili kişi bilgisi, yetkili kişiye ait telefon ve mail adresleriyle birlikte bölge ve adres tanımları karşımıza gelmektedir.
Yine adres menüsünde yer alan konum al butonuyla ilgili asansörün bulunduğu noktadaki konum sisteme kaydedilmekte. Bu sayede konum dışı işlemlere izin verilmediği gibi konumda yapılan eylemlerde kayıt altına alınabilmekte ya da kullanıcılarımız bu bölgeyi bilmiyorlarsa navigasyon onları yönlendirmesine sistem müsaade etmektedir. Detay sekmesine yer alan sözleşme fesih tarihi sayesinde ilgili sözleşmenin fesih olup olmadığını ve neden fesih olduğu bilgisi de bu ekranda da yansıyabilmektedir. Aynı şekilde belirli asansörlerde bakımlar sadece belirli aylarda yapılacaksa ilgili ayların seçiminin de yapılarak sistemin bu aylar dışında bakıma da müsaade etmemesi sağlanabilmektedir. İlgili asansöre bakacak olan bakım personeli, buna bağlı bir arıza olduğunda bakacak arıza personeli, yine bunun hangi proje kapsamında olduğu gibi bilgiler de seçilip kaydet denilerek ilgili kayıtlar gerçekleştirebilmektedir. Asansör kaydı yapıldıktan sonra ilgili asansöre tıklanıp düzenle diyerek bilgi düzenlemesi, inceleme, daha önce tanımlı olan bir asansörse ve bu kapsamda arızalar, bakımlar yapıldıysa bakım ve arıza geçmişine gitmek gibi yine buna ait müşteri konumu, asansör konumu gibi değerlere ulaşılabilmektedir. Asansöre bakım yapmak için ise bakım planı oluştur alanından serbest olarak çalışanların bakım planlaması yapmasına olanak sağlanmaktadır. Eğer bakım bir planlama kapsamında yapılacaksa asansörlerden değil bakım planlama kısmından bakım ekle diyerek filtreden yine ilgili değerler filtrelendikten sonra seçimler yapılıp onaylanır. Kaydet butonuyla bakımın yapılacağı tarih seçilir. Buna bağlı atanacak olan eleman seçiminden sonra kaydet butonuna basılarak ilgili bakımlar planlanır ve bakım alanına kayıt edilmiş olur. Bakımlar menüsündeyken çalışanlarımız ilgili bakım planına tıklayıp bakım yap butonuna basarak bakımı başlatabileceği gibi bir önceki bakım geçmişine erişebilir, konuma gidebilir ya da bunu silebilir. Bakım yap butonuna bastığımızda sistem otomatik olarak asansör kartında tanımlı olan yetkili kişiye bakımın başladığına dair bir S M S göndermektedir. Yine bir başka parametre ise eğer ilgili elemanımız asansörün bulunduğu konum dışında bir yerde bakım yapıyorsa buna izin verme parametresi var. Böyle bir durumda da bakım yap dediğinde beş yüz metrelik yarıçapın dışında bir alanda olması durumunda sistem bakıma izin vermemektedir.
Bakım yap dediğimizde gelen ekran üzerinden seçilen değerler firma özelinde seçilebilmektedir. Çalıştığımız aktif bir müşterimizde grup olarak kumanda tablosu, makine dairesi gibi birçok üst başlık seçimi yapılmış. Bunlara bağlı da aynı zamanda personelin neleri kontrol etmesi gerektiğini de müşterimiz tanımladığından dolayı karşısına burada gelmektedir. Buradaki değerler tamamen firma özelinde açıklamalarla birlikte özelleşebilecek değerler olduğundan dolayı isteğe göre bunları değiştirmek mümkündür. Yine alt kısımda yer alan bakımla ilgili açıklama kısmına özel bir not yazmak da mümkündür. Sonraki zamandaki bakımlarda kullanmak gerekirse de bu bilgi yazılabilmektedir. İlgili bakım işlemi yapıldıktan sonra incele ile içerisine girip, hatta şöyle yapalım. Tekrar bir bakım yap diyerek birkaç değeri aktife çekelim. Buradan birkaç tane değeri aktife çekelim. Yine özel not bilgisiyle birlikte işlemimizi kaydedelim. Kaydettikten sonra incele ile girip yaptığımız bakımı istersek yanımızda bulunan Bluetooth yazıcıdan bir mobil çıktı almak suretiyle çıktısını almamız mümkündür. Şu anda yanımızda bir yazıcı yok. O yüzden A dörte göre ama seksen milimetre kolon yapısına göre gösterdi. Görüldüğü üzere bir tasarım var ve elemanımızın bulunduğu konumda mobil bir yazıcıdan bu çıktıyı almak ve makine dairesine bırakmak imkan dahilindedir. Ya da P D F butonuyla ilgili, e, formu P D F olarak ilgili kişiye, yani asansör yetkilisine ya da yöneticisine mail olarak göndermek de yine aynı şekilde mümkündür. Ve buradaki tüm maddelerde ihtiyaca göre dediğimiz gibi, e, özelleştirilebilmektedir. İlgili bakım işlemi tamamlandıktan sonra tamamla butonuna basarak ilgili kayıt tamamlanır. Kayıt tamamlandığında yine sistem tarafından otomatik olarak asansörün yetkilisine bakımın tamamlandığı bilgisi gönderilmektedir. Bakım yapıldıktan sonra ilgili bakıma ait ücret eğer bakım sonrasında otomatik olarak muhasebeleştirilecekse bu işlem için muhasebe menüsündeki bakım muhasebeleştirme bölümünü kullanabilirsiniz. İlgili alandayken tamamlanan bakımlar karşımıza gelmekte. Örneğin bir geri gittiğimizde Yunus Zengin adına ait başka bir bakım da var. Fakat ilgili bakımın gelmediğini görmekteyiz. Çünkü Muhammed Faruk Zengin'e ait bakım tamamlandığı için bu faturalanmaya hazırdır. Diğer işlem henüz tamamlanmadığı için de burada faturayı tamamlanınca işlemek mümkündür. Ya da toplu olarak e, aylara göre faturalanıp bu işlemi kullanmaması da elbette ihtimaldir. Ama genelde bu mantıkla yüründüğü için bu özelliği göstermek istedik. İlgili kişi üzerine dokunduktan sonra eğer bu bakım muhasebeleştirilecekse muhasebeleştir diyerek ilgili eylemi muhasebe programına aktarmamız mümkündür. Muhasebe programına aktarmadan önce ilgili bir ürün kartın tanımı yapılması gerekmekte. Burada biz öylesine bir kart seçtiğimiz için böyle geldi. Normalde bakım hizmeti gibi istediğiniz bir isimle bunu sonuçlandırmak mümkündür. İlgili kaydı kaydet butonuna basıp aynı şekilde kaydet diyerek buradaki ekrandan silinmesi ve aynı zamanda muhasebe programının içerisinde de ilgili cariye ait bedelin fatura edilmesi de yine bu şekilde sağlamaktadır. Bakım muhasebeleştirme ile ilgili bir eylemimiz kalmadığı için görüldüğü üzere ekranımızda boşa düşmüştür. Yine arızalar bölümüne gelip arıza kayıtlarını almamız mümkündür. Yeni arıza kaydı ekle. Bu arıza kaydını Faruk Zengin'e gönder. Asansör olarak da Yunus Zengin'e ait asansörde böyle bir durum olduğunu, sorun olarak da bildiren sorunun diyelim ki kapı açılmıyor şeklinde bir değer olduğunu varsayalım. Açıklama kısmında aynı şekilde varsa e, bir ek bilgi yazılabilir. Bu tarafta gelip yazıp kaydet dediğimizde sistem iki farklı eylem gerçekleştirmektedir. Birinci eylemle ilgili müşteriye S M S göndermekte, ilgili yöneticiye daha doğrusu S M S göndermekte ve arıza kaydını bildirmektedir. Bunun yanında aynı zamanda görevlendirdiğimiz personele de sistem otomatik olarak S M S göndererek ilgili elemanı da bu konuda görevlendirmektedir. İlgili bakım işlemi tamamlandığında personelimiz arıza kaydı üzerine dokunup tamamla diyerek işlemi tamamlayabildiği gibi yine buradan geçmiş arızalarını, geçmiş bakımlarını görebilir ya da konuma git diyerek arıza bildirilen konuma sistemin otomatik olarak yönlenmesini sağlamaktadır. Tamamla işlemine bastığımızda sistem kullanılan malzeme ve sonuç açıklaması diye iki bilgi istemekte. Burada kullanılan malzemeyi örneğin sprey diyelim. Bir de e, sağlayalım kumanda kartı diye. Buradan ilgili bilgiler yazılabilir. Yine aynı şekilde sonuç bilgisi de buraya girildikten sonra kaydet diyerek işlem tamamlamaktadır.
İlgili arıza kaydı tamamlandıktan sonra ilgili S M S'ler aynı şekilde gönderilmekte. Muhasebeleştirme kısmındaki arıza muhasebeleştirme bölümüne geldiğimiz zaman da ilgili arıza kaydına ait değerler karşımıza burada yansımaktadır. Yine burada kullanılan malzemeleri de görebilmekteyiz. Dokunup muhasebeleştir diyerek ilgili kullanılan malzemeyi seçim yaparak aynı zamanda satışını yapmamız mümkündür. Ya da bedelsiz olarak kapat. Yani burada eğer bedele ait bir şey yoksa bedelsiz olarak kapat deyip yine bunu kolay bir şekilde sonuçlandırmamız da mümkündür. Uygulama içerisinde yer alan bir başka ekranımız ise revizyon bölümüdür. Revizyon bölümünde ilgili asansörlerin etiket tarihleri ve durumları karşımıza gelmekte. Bu kısımdan da süresi yaklaşan değerleri yönetmemiz mümkün ya da revizyon öncesinde bir bakım yapmak gerekirse, bir fiyat teklifi vermek gerekirse bu noktada ilgili konuma gitme, daha önceki bakım veya arıza geçmiş izleme ya da elemanımız oradayken bu duruma bağlı olarak bir fiyat teklifi oluşturmak için malzeme seçmesi ve fiyat oluşturması gibi değerlerde yine burada yapılabilecek işlemler arasındadır. Burada oluşturulan tekliflerde otomatik olarak aynı zamanda sahadayken yöneticiye gönderilebilmektedir. Montaj ve üretim yapan firmalar için aynı şekilde proje özellikleri bulunmaktadır. Yani gelip yeni bir iş aldığım zaman buna bağlı bir proje kartı açabilirim. Burada sarf ettiğim ya da fire düşen malzemeleri bu projeye bağlayarak aynı zamanda ilgili projelerde neler kullanıldığı veya maliyet üzerine fiyatlandırma dediğimiz cost işlemi üzerinden toplam maliyet ne oluştu, kaça satıldı, ne kadarlık bir kazanç elde edildi, bunların da fire ve sarf fişleriyle stoktan düşmesi mümkündür. Aynı şekilde eğer mamul ya da yarı mamul gibi e, üretim aşamalarım varsa üreteceğim malzeme reçeteleriyle birlikte üretim fişiyle üretim işleminde gerçekleştirebilirim. Arızalarda ya da tekliflerde kullanmak üzere malzeme satış işlemleri için satış irsaliyesi eylemleri ya da teklif fişi içinde satış sipariş eylemleri de burada bulunmaktadır. Ajanda özelliği sayesinde kullanıcılara görevler atanabilmekte ve bu görevler ajanda üzerinde takip edilebilmektedir. Örneğin ayın altısında bir kayıt oluşturalım. Altısı olsun ve saatte e, değiştirelim. Kaç olsun? Saat on gibi bir zaman diliminde müşteri olarak X bir seçilecek olan müşteriye Personel olarak da Faruk Zengin adlı kişiye, hatta Yunus Zengin adlı kişiye görev olarak da diyelim ki tahsilat adlı bir görev tanımıyla kayıtlar eklenebilir ve bu kayıtların da izlemesi de aynı zamanda sağlanabilir. Bu sayede hangi gün hangi elemanımızın ne iş yapacağı konusunda bilgilerin de kayıt altına alınarak bu kapsamda unutmaların da önüne geçmesi mümkündür. Burada kendi ajandamızı tarih üzerinden, takvim üzerinden görebildiğimiz gibi tümünü göster diyerek yetkili olduğumuzdan dolayı tüm o güne ait diğer personelimizin kaydını görebilir ya da tüm listeyi de zaman dilimine göre görebiliriz. Raporlar kısmına geldiğimiz zaman da asansör sektörüne özel olarak hazırlanmış olan asansör kartları listesi, bakım hareketleri dökümü, ekibin günlük dolaşım raporu, personel işbaşı ve iş sonu raporu, personel aylık bakım analizi, asansör aylık arıza analizi, personel günlük bakım analizi, müşteri aylara göre bakım analizi, aylık gelir gider analizi, müşteri aylık kazanç analizi, personel aylık gider analizi ve çalışan masrafları gibi birçok hazırdaki rapordan faydalanabildiğiniz gibi uygulama içerisinde aynı zamanda yer alan bir özellik olan rapor üretici özelliğiyle iş biçiminize göre özel raporlarda oluşturmanız mümkündür. Uygulamayı kısaca mobil ortamda anlatmaya çalıştık. Sektöre faydalı olması dileklerimizle teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için.